Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Dogecoin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, Dogecoin ile ilgili en son yedi gün önce bir analiz yapmıştık ve Dogecoin yine bir cumartesi analiz yapmıştık. Geçen hafta pazar günü yaklaşık sıfır on bir seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Özellikle şöyle baktığımız zaman sıfır doksan iki seviyelerinde bir analiz yapmıştık ve bir gün sonra sıfır on bir seviyelerini gördü. yüzde yirmilik bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki beklediğimiz yükseliş bu değil arkadaşlar. Kısa süreli bir yükseliş değerlendiren birçok arkadaşımız mesajlar attı. Ama Dogecoin'deki yükselişin ben devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle haftalık zaman dilimine bakalım arkadaşlar. Evet, Dogecoin biliyorsunuz Elon Musk'ın katkılarıyla inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve ardından tarihi zirve seviyelerini gördükten sonra tüm markette olduğu gibi Dogecoin de bundan fazlasıyla etkilendi ve şu an için artık Dogecoin'de tekrar bir dönüş hareketi başlıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Teknik anlamda grafik bunu gösteriyor. Tabii ki ben burada tekniği, grafiği yorumluyorum arkadaşlar. Buna tabii ki Elon Musk'ın katkısı çok fazlasıyla var ve Elon Musk olduğu sürece de Dogecoin yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir. Piyasa değeri yükselecektir. Twitter'da satın almasıyla beraber tabii ki Dogecoin ile ilgili hangi planları var bunu bilemeyiz e, ileriki süreçte ama grafik olarak baktığımız zaman grafiğin gayet olumlu olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki inanılmaz burada biliyorsunuz bir hacim gerçekleşti. Ciddi manada bir hacimden sonra genelde bu tarz yükselişlerden sonra hacim dip seviyelere doğru düşer ve daha sonra bakın bu bölgede artık yatırımcının tamamıyla ilgisi uzaklaştıktan sonra yavaş yavaş aşağıda markette hacim e, almaya başladılar arkadaşlar. Birileri mal toplamaya başlar. Zaten şöyle baktığımız zaman da e, burada da bir pozitif uyumsuzluğu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluklar nasıl oluşur? Fiyatlar aşağı doğru giderken R S I yukarı yönlü gider arkadaşlar. Ve dolayısıyla birileri aşağıdan mal toplamaya başlamıştır. Ve insanlar yavaş yavaş fiyatı aşağı doğru düşürürler ki yatırımcının ilgisini çekmesin. Daha dip seviyelerden toplayabilsinler diye arkadaşlar. Ve şöyle bir durum, Dogecoin'de haftalık zaman diliminde alçalan trend kırıldı arkadaşlar. Bakın buradaki trendi kırdı ve logaritmik anlamda kırdı arkadaşlar. Şöyle lineer aldığımız zaman bakın kırılım nerede gerçekleşmiş? Yaklaşık Haziran ayında gerçekleşmiş. Ama Haziran ayından itibaren tabii ki uzun vade için alınabilir mi? Alınıp beklenebilir ama logaritmik olarak baktığınız zaman bakın logaritmik olarak kırılım gerçekleşmiş. Biliyorsunuz buradaki hareketi sizlere Twitter'dan paylaşım yapmıştım arkadaşlar. Bakın bu bölgede önemli bir direnç noktası olduğundan bahsetmiştik ve bu bölgeden geri dönüş yaptı arkadaşlar. Daha sonra nereye döndük? Kırmış olduğumuz direnci test ettik ve tekrar yukarı yönlü hareket gerçekleşti. İlk anlamda ilk, an, ilk anda bu bölge bizim için dirençti arkadaşlar. Bir önceki videoda da bahsetmiştik. Burası hemen hemen sıfır doksan üç seviyeleriydi, yani sıfır sıfır doksan üç seviyeleriydi.
Ve bu bölgenin üzerine çıktı. Haftalık kapanış gerçekleşti. Şu an için tabii ki ara ara dirençlerimiz var. Bakın bu bölgede hemen şuraya aldığımız zaman burada on kırk yedi düzeltiyorum on bir on seviyelerinde bir direnç var. Tabii ki bu dirençlerden geri dönüşler olacaktır. Neden olacaktır? Tabii ki ciddi hacim olursa bu dirençleri çok hızlı kırıp geçebilir ama dirençlerden mutlaka düzeltmeler olacak ki herkes e, bu trenin içerisinde son durağa kadar devam etmeyecektir. Bazıları ilk durakta, bazıları ikinci, bazıları üçüncü, bazıları beşinci durakta inecektir arkadaşlar. Sabırlı olan tabii ki kazanacaktır ama mutlaka piyasa bir anda hızlı hareketler olduğu için Bitcoin tarafında ayı piyasasında olduğumuz için mutlaka kâra geçtiğiniz zaman mutlaka stop koymalısınız arkadaşlar. Yani bugün almış olduğunuz herhangi bir altcoin, herhangi bir enstrüman yüzde elli kârdaysanız bunun tekrar başladığı yere dönebilme ihtimalini her zaman düşünmeniz lazım. Onun için yüzde elli yukarıdaysanız yüzde yirmi aşağıya stop koyabilirsiniz. Dolayısıyla yüzde otuz kar şeklinde veya yüzde on beş, artık bunu ne kadarını siz göze alabiliyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mutlaka stop koyun arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hayatınızda stop mutlaka olsun. Düşerken çıkarken hiç fark etmez. Gelelim Dogecoin'e devam edelim arkadaşlar. Dogecoin'de grafik anlamda gayet güzel. Haftalık zaman diliminde biliyorsunuz yirmi haftalık hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bakın nereden dönmüş grafik net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. yirmi haftalık hareketli ortalamayı kırdıktan sonra tekrar nereye geliyor? Onaya geliyor. Fake bir kırılımı. Bakın daha önce bu tarz kırılım olmuştu. Bak burada kırıldı. İkinci hafta kapanışını yaptı ama daha sonra tabii ki Bitcoin'de geri çekildiği için bu bölgeyi de aşağı yönlü kırdı. Ama burada kırdı, onaya geldi ve yukarı yönlü hareket. Özellikle buradaki on altı seviyesini geçtikten sonraki hareket bence çok çok hızlı olacaktır. Tabii ki öncelikle on altıya kadar sabretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle e, kapak sayfasında belirttiğim gibi arkadaşlar önemli bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Şimdi hemen logaritmik tarafı alalım tekrar grafiğimizi. Burada da gördüğünüz gibi bir ikili dip formasyonu var arkadaşlar. Aşağısı sıfır yetmiş iki, yukarısı doksan ve dolayısıyla on bir seviyelerini zaten gördü. Buradaki ikili dip formasyonunu gördü. Şu an için burada yatayda bakın burada yavaş yavaş bir hareket var. Hatta dört saatlik zaman dilimini aldığımız zaman kırıp yukarı gidecektir arkadaşlar. Düzeltecek, yukarı gidecektir. Düzeltecektir, yukarı gidecektir. Yani artık e, trend başlamış, yükselen trend başlamış. Dolayısıyla bu trendde kendi yerinizi ayırtmanız ve sonuna kadar beklemeniz gerekiyor. En azından kısa vade değerlendirenler için yakın vade on altıya kadar, yani buradan yüzde altmışlık bir yükselişi cebe koyabilirsiniz. Hemen bakın burada önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu grafik gerçekten önemli. Şöyle hacim tarafını da kapatalım. Umarım söylediklerimi anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Yani sizin anlamanız için bazen tekrarlıyorum ama Ee, şöyle Dogecoin grafiğini aldığımız zaman beyaz olan elli günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Kırmızı olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Biliyorsunuz elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kesmesi Golden Cross'tur. Aşağı yönlü kesmesi Dead Cross'tur arkadaşlar. Ee, ölüm ki, biri altın kesişimi, aşağı yönlü kesişimde ölüm kesişimi e, diye adlandırılıyor. Yani yukarı yönlü kesiyorsa elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı, o zaman artık yakın zamanda bir yükselişin başlayacağını, yeni bir rally'nin başlayacağını bize söyler arkadaşlar. Hemen şöyle geçmiş zamandan başlayalım. Bakın buradaki elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı bu bölgede kesmiş. Nerede kesmiş? Yaklaşık <clears throat> tabii ki kesişim olduktan sonra düşüşler olabilir arkadaşlar. Bu önemli değil ama artık kesişim olduktan sonra yavaş yavaş bir hareket başlayacaktır. Bunu üç günlük bir hareket olarak değerlendirmeyin. Bakın bu bölgede nerede kesmiş? Yaklaşık yirmi beş, yani sıfırları söylemiyorum arkadaşlar. iki yüz elli yedide kesmiş. Kestikten sonra Mayıs iki bindeki iki bin yirmide kesmiş. Nerede? Ee, iki ay neredeyse yatay hareket, yukarı yönlü hareket olmuş tabii ki mutlaka. yüzde on, yüzde yirmi hareketler olmuş ama daha sonra inanılmaz bir yükseliş gelmiş. Nereye kadar? yüzde yüzlük bir yükseliş. Bakın bu bölgede bir kesişim. Tabii ki buradaki hacimle de doğru orantılıdır. Muhtemelen hacim tarafına bakalım. Bakın bu bölgede hacim tabii ki şu bölgede hacim artınca inanılmaz bir şekilde yükseliş olmuş. Yine bu bölgede kesişim olmuş. Bakın şu bölgede kesişim olduktan sonra asıl rally burada başlamış arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman tabii ki uzun süre e, nerede kesti? Dead cross arkadaşlar. Bakın e, ölüm kesişimi de şu bölgede gerçekleşti. Yani sıfır on yedi seviyelerinde gerçekleşmişti ve daha sonra düşüş nereye kadar devam etti? sıfır sıfır kırk dokuz, yani on yedi sekiz yüzde altmış yüzde yetmişlik bir düşüş gerçekleşmiş bu kesişimden sonra arkadaşlar. Ve dolayısıyla şu an için hemen grafiğe baktığımız zaman bu bölgede elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kesmiş uzunca bir süre. Yani en son iki bin yirmi bir Aralık ayında kesmiş ve bir yıl sonra iki bin yirmi iki Aralık ayında tekrar yukarı yönlü kesmiş ve dolayısıyla önümüzdeki süreçte Dogecoin'de ciddi bir yükseliş hareketinin beklenir arkadaşlar. Hemen tabii ki şurada da şu an için bir direnç noktası neresi? on otuz altı hemen üzerindeyiz. Gayet olumlu. Şöyle Fibonacci seviyelerine bakalım son olarak. Evet, şu bölgeden aldığımız Fibonacci seviyeleri arkadaşlar. Bakın Fibonacci seviyeleri inanılmaz bir şekilde oturmuş. on bir on üç seviyesi arkadaşlar.
Ve şuradaki Fibonacci seviyesini hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bunu ben kendim oluşturdum. sıfır sıfır dokuz seviyesi. Bakın e, grafiklerde inanılmaz bir şekilde oturuyor. Burada bakın sıfır sıfır dokuz seviyesi, yani on bir otuz seviyesi burada net bir şekilde destek olarak oturmuş. Burada da gördüğünüz gibi net bir şekilde direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için on bir on üç seviyesi ilk direnç noktamız. Bu seviyenin geçilmesi bizi sıfır on altı seviyelerine götürecektir. Daha sonra da biliyorsunuz bu tarzlarda düzeltme, sert düzeltmelerden sonra, sert satışlardan sonra diyelim, düzeltme hareketi genelde sıfır nokta beş seviyesine kadar devam eder. Yani buradaki şöyle otuz dokuz seviyelerine doğru devam etmesini bekleriz arkadaşlar. Bu da yaklaşık dört x'lik bir hareket arkadaşlar. sıfır on seviyelerindeyiz şu an için. dört x'lik bir hareket. Yani bugün bin dolar para yatıran bir adamın dört bin dolar parası olması lazım. Ee, önümüzdeki belki bir ayda olur, iki ayda olur bilemiyoruz ama artık Dogecoin bir harekete başlamış arkadaşlar. Bu harekette yerini alma, almak isteyen alır arkadaşlar. Dogecoin'le benim hiçbir bağlantım yok biliyorsunuz. Ben burada sadece teknik analizi paylaşırım. Bu teknik analizde ilgili yani cevap olarak, yorum olarak teşekkür eden arkadaşlar benim için yeterli arkadaşlar. İşimiz bu zaten arkadaşlar. Burada analiz paylaşmak ve paylaştığımız analizlerin doğruluğunu sizlerin tarafından tasdik edilmesidir. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Ee, kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.